Lan! Oha! Arkadaşlar açtı. Lan bu ne? Bu ne? Lan! Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün canavar köpek Melo'yu görüntülü arayacağım. Arkadaşlar bu aralar tüm YouTuber'lara uğraşıyor. Bakalım göreceğiz derdi neymiş, tasası neymiş öğreneceğiz. Onun aklını alacağız arkadaşlar. Yaklaşık iki aydır adam akıllı video atamıyorum arkadaşlar. dört haftada bir atıyorum, üç haftada bir atıyorum, iki haftada bir atıyorum. Böyle çok karışık atıyorum arkadaşlar. Artık kanalımı düzene sokuyorum ve iki günde bir video atıyorum. Ve sen hala kanalıma abone değilsen alt taraftan abone olup ve videolarımdan da haberdar olmak istiyorsan abone ol tuşunun yanında bildirimler var. Onlara basıp tümünü işaretlersen video attığımda sana bildirim gelir ve tüm videolarıma anında uçup like yorum çakabilirsin. Şimdi o canavar Melo yazılımı onun aklını alacağız arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde yazalım. Şöyle merhaba yazalım. Bu arada sesim birazcık boğuk geliyor olabilir. Mikrofonumun pili azalmış, o yüzden sesim biraz boğuk, biraz kısık gelebilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Pilini değiştirmem gerekiyor. Aa görün yazıyor arkadaşlar. Kimsin? Kimsin yazdı arkadaşlar. Ben Enes Çalışkan yazdım. Arkadaşlar beni tanıyormuş. Ha şu YouTube video çeken. Ha şu YouTube'a video çeken dedi. Oha! Video çeken oğlum sana gıcık oluyorum ben yazdığını. Köpek. Ulan köpek Melo. Karton ketili. Sen hayırdır karton ketili? Aa, arkadaşlar biz karton ketin yanına gitmiştik. Onunla konuşmuştuk. Hırr diyor. Hoş lan köpek. Ben o bildiğim köpek köpüşlere benzemem. Allah Allah. Arkadaşlar ben bu köpeğe harbiden de sinir oldum. Buna bir böyle buna bir ders vermemiz lazım arkadaşlar. Uğraşmadan YouTuber mı kaldı? Arkadaşlar tüm yazdıklarını okumuyorum zaten. Ekrana bir yere koydum. Şuraya bir yere koydum. Siz okuyorsunuz zaten.
Kardeş yazdı. Oğlum bak hayırdır yaz. Dedim ki arkadaşlar sana tasma takıp gezdireceğim. Kes sesini, evine gelirim. Gel hadi. Güzel şeyler bırakırım görürsün. Ne bırakırsın? Gel. Gel hadi. Tersin pistir. Diğer bildiğin karakterlere benzemem. Dedi ki tersin pistir. Diğer bildiğin karakterlere benzemem. Dedim ben de oğlum senin gibi kimlerle uğraştık. Hepsinin sonu toprağın altı yazdım. Oğlum bak. Ben onlara benzemem. Bir kez daha söylüyorum. Sonra evine bıraktığım şeyi görünce ağlarsın. Bırak hadi lan. Aha korktu. Aha geri geldi. Çevrimiçilikten çıkmıştı arkadaşlar. Geri geldi şimdi. Bu köpeği kim gaza getiriyor bilmiyorum da arkadaşlar. Ufaktan bu köpeğin bir poposu kalkmış. Bunun poposunu indirmek lazım. O zaman yaklaşık on beş saniye dışından say ve odanı kontrol et. Hırr. Ne diyorsun oğlum sen? Dur sayalım bakalım. on beş.
on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ve odanı kontrol et. E bir şey yok. <laughs> Yine hala eskisi gibi dağınık. Hiçbir şey yok. Bak her taraf etrafta. Yok bir şey yok. Bak gülüyor. İnandırdı bizi. Bekle lan sen. Hadi lan orada.
Ben buna kafayı taktım arkadaşlar ya. Gerekirse ben bunun evine gideceğim arkadaşlar. Görürsünüz. Gerekirse evine gideceğim. Seni orada tokatlayacağım. Sen görürsün. Bekle sen. Ulan. Düzgün de yazamıyorum ya. Hay. Arkadaşlar yazamıyorum. Sana çok pis ayar oldum. Hırr deyip duruyor ya. Güzel espri <laughs> yazmış. Tamam lan. Yarın bekliyorum yazdım. Hırr hırr ha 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 gülüp duruyor ya. Herkeste laf var, icraat yok. Arkadaşlar bu nasıl köpek ya? Laf da biliyor. Kipeksin yazdım. Kipeksin. Nesin lan sen? Anne misin? <laughs> Anne çalışkan ha. Laf da biliyor arkadaşlar. Köpeğim ben lan, kipek değil. YouTube kazancınla bir alfabe seti al. Kes boş yapma, ne derdin var söyle. Gideceğim, daha işini bitireceğim çok kişi var. Sana yazık diyorum köpek, bak bu videoyu izliyorsan sana yazık diyorum.
Hadi bakalım açacak mı arkadaşlar? Şimdi görüntülü arayacağım. Aç. Aralan yazdı arkadaşlar. Şimdi arıyorum. Bekle lan sen. Arkadaşlar şimdi bu köpekle bir konuşacağız. Bu köpeğin ben aklını alacağım. Bu köpeğe ben çok ayar oldum. Bekle lan sen. Bakın arkadaşlar şu anda arıyorum. Şu şekilde görüyorsunuz. Odaklasın. Odakla kanka. Büyük ihtimalle odakladı. Görüyorsunuz. Canavar köpek Melo'yu şu anda arıyoruz ve hala açmadı. Açsana da oğlum. Daha demin konuşmasını biliyorsun. Laf var icraat yok diyorsun. Hadi açsana. Arkadaşlar bu karakterlerin hepsi böyle. Laf var icraat yok hiçbirinde. Hadi açsana. Hadi. Bak arkadaşlar hala açmadı. Hala açmadı arkadaşlar. Lan! Oha! Arkadaşlar açtı. Lan bu ne? Bu ne? Lan! Oha kapat lan kapat. Abi. Oha bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Oğlum köpek var ya, ben sana çok pis ayar oldum lan. Sana çok pis ayar oldum. Bak bu videoyu izliyorsan senin evine geleceğim. Karanlık bir odaya geçmiş. Aniden ben de korktum arkadaşlar. Şu anda gece saat geç. Abi o neydi öyle ya? Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Ama var ya senin ben peşini bırakmayacağım birader, bak sen bittin. Senin peşini bırakmayacağım ben, sen görürsün. Bu videoyu da izliyorsan sen bittin, sen bittin, sen bittin. Bak üç defa dedim sen bittin. Bak dördüncü dedim, beşinci dedim sen bittin bak. Melo sen bittin. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler ne yazsınlar? Buraya kadar izleyenler köpek Melo yazsınlar. Bakalım kimlere buraya kadar izlemiş. Köpek Melo yazan herkese de abone olacağım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum kanka. Bak izledim buraya kadar değil mi? Abone değilsen bir abone ol be. Bir abone ol be kanka. Aşağıdan bir abone ol. Bir de bildirimleri aç. Artık heves geldi arkadaşlar. Video çekmek istiyorum artık. İki günde bir video atacağım. İki günde bir. Yine susmadım. Yine konuşmaya devam ediyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.
Shooting stars. Didn't even get to cross.